Hey maşallah, hey maşallah, şu zeytinlerin güzelliğine bak. Adeta dallardan zeytin fışkırıyor. İzmir, Menderes, Bulgurca Mahallesi'nde 7363 metrekare müstakil tapulu, tek tapulu, içerisinde 350 adet zeytinin olduğu muhteşem bir arazi içerisindeyiz. Yol cephesi 60 metre, boylamasına 200 metre, içerisinde muhteşem bir 1+1 var, 75 metrekare, şöminesinden mutfağına kadar, banyosuna kadar her detayı düşünülmüş. İç detayları öğrenmek için mutlaka bizimle randevu alıp bu evi görmek üzere, bu araziyi görmek üzere geliyorsunuz efendim. Drone görüntülerini videonun sonunda göreceksiniz. Bulgurca merkeze 600 metre yakınlıktaki bu arazide elektrik hemen dibinde, zirai sulaması var. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Yıllık 1 ton zeytinyağı çıkıyor. Böyle güzel bir zeytinliğe kim sahip olmak istemez? Bizi izleyen her zaman çok kazanır efendim. İyi günler dileklerimizle. Esen kalın, hoşça kalın. Sağ